Halikarnas ilk bakışta tuhaf bir yer izlenimi verdi bize. Temsil ettiği şey açısından değil de diğer çok daha görkemli tarihi, tarihi yerlerle karşılaştırıldığında etkileyici olmayan ve parlaklıktan yoksun görüntüsü açısından. Tarihi kalıntılar arasında Kral Mausolos'un mezarı, tiyatro ve MIndos Kapısı bulunmaktadır. Hepsi Bodrum şehri içinde bulunabilir ve birbirine oldukça yakındır. Kral Mausolos'un mezarı ilk yapıldığında o kadar etkileyici ve öyle bir sanat eseriydi ki kral sonsuza dek yaptıklarından çok mezarıyla anılmaktadır. Aslında mausoleum kelimesi daha sonra tüm benzer yapılar içinde kullanılmıştır. Sitedeki küçük müze, Mozole'nin depremler ve yağmalarla yıkılmadan önce nasıl göründüğünü göstermektedir. Milattan önce üç yüz elli yılında tamamlanan ve antik dünyanın orijinal yedi harikasından biri olarak bilinen bir anıt mezardır. Mausoleum yirmi kat yüksekliğinde, yaklaşık kırk beş metre boyunda olduğu söyleniyor. Kenarları ünlü Yunan taş ustalarının yaptığı heykellerle süslenmiştir. İnanılmaz bir manzara olduğu aşikar ve neden tarihteki bu kadar önemli bir yer kazandığını görmek de kolay. Ne yazık ki Mausoleum'dan geriye kalanların çoğu nasıl göründüğünü anlamak için inanılmaz bir hayal gücü gerektiriyor. Neyse ki sitede size fikir verecek bazı maketler ve bilgiler var. Önemi göz önüne alındığında harabeleri akıl eden sürekli bir turist akışı olacağını düşünmüştük. Ne yazık ki durum da böyle değil. MIndos Kapısı ve tiyatroda sessiz ve sakindi. Bodrum gibi yoğun bir turizm beldesinden bekleyeceğinizin sayılarından yoksundu. Eylül ayında ziyaret ettiğimizde tiyatro aslında çitle çevrilmişti. Milattan önce dördüncü yüzyılda inşa edilmiş ve ikinci yüzyılda Roma döneminde genişletilmiş ve on bin kişilik olarak inşa edilmişti. Halikarnas, Dor Yunanlılar tarafından kurulmuştur. Karya'nın antik bir kentidir ve korunaklı büyük bir limanı ile çok önemli ve etkili bir ticaret merkezi ve askeri bir üstü. Mausoleus döneminde Kar- Karya'nın başkenti olmuştur. Genişleyip birçok etkileyici kamu binasına sahip olacaktı. Kalıntıların çoğu Bodrum Kalesi'nin inşasında kullanılmış olmasına rağmen bazı yapıların ve sur kalıntılarının hala ayakta olduğu görülmektedir.